Dinozorlar Dünyası. Bu kitabın içinde pek çok dinozor saklanıyor ve seni şaşırtmak istiyorlar. Birlikte onları bulalım mı? Pteranodon. Büyük ve gururlu bir kuş gibi çırpınır. Aa bak, bebekleri yumurtadan çıktı. Oldukça aç ve sağlıklı görünüyorlar. Pip, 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 pip. Tyrannosaurus. Bum, bom, bom. Rex öfkeli bir şekilde çimleri ezerek geliyor. Kükrüyor ve nefes nefese. Çünkü bu bacaklarla hiçbir şeye ulaşamıyor. Diplodocus. Bu baş döndürücü dino her zaman başını sallar gezer. Bones, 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 bones. Hey! Dönme artık, dur, düşeceksin. Velociraptor. Bu vahşi canavar çok kaba. Ben geldim, çiğ seviyorum. Ama yeterince zıplayamıyor ve dikenlere düşüyor. Ah! <laughs> Ichthyosaurus. İçi bir balık gibi suya sıçrar ve suya dalar. Glüp. Ama kuyruğuna çok dikkat et. Ani bir manevrayla bir anda karşına çıkar. Ups. Stegosaurus. Stego sivri plakalarla kaplıdır. Bir esinti çıkarana kadar ondan kaçmana hiç gerek yok. Of! Triceratops. Bu üç boynuzlu sana saldıracak olursa hemen bir barınağa koş. Bu! Oh, neyse ki bir arkadaşı bu kez çok yüksek sesle bağırdı ve afalladı. Elasmosaurus. Suya atlar durur. Bu kocaman deniz canavarı. Çayın yanında balık yiyen bir tip. Bir dino gibi bütün gün oynar. Ama bir kaya kadar serttir. Gece çöktüğünde en az senin kadar horlar.